Merhaba sevgili arkadaşlar. Ee, Medusa ile Tarot kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle arkadaşlar açacağımız açılımın konusu e, aklınızdaki kişi e, sizi seviyor mu? Kartlarıma bunu soracağım. E, kolektif bir açılım olacaktır arkadaşlar. Tabii ki e, herkesle uyumlanmayacaktır. Size uyan yerleri sevgiyle alın, kabul edin. Size uymayan yerleri de evrene geri gönderin. Ee, abonelerime yönelik bir açılım, onlara yönelik bir enerji arkadaşlar. Siz de açılımla uyumlanmak isterseniz abone, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ee, videoyu seyrettikten sonra beğen butonunu lütfen tıklayın. Ee, size uyan uymayan yerleri videonun altına yazmayı ve benimle etkileşim içerisinde olmayı unutmayın. Ne kadar çok etkileşim içerisinde olursak bunlar zaten kartlara da yansıyacaktır sevgili arkadaşlar. Evet, soralım bakalım aklınızdaki kişi sizi seviyor mu? Evet, enerji kartlarımızdan da yardım alalım. Aynı dileklerle arkadaşlar kartlarımı karıyorum. Aklınızdaki kişi sizi seviyor mu? Soralım bakalım. Konuşturma kartlarından da yararlanmak istiyorum. Size ne söyler? Melek kartlarımıza da soralım arkadaşlar. Ee, melek kartlarımızın da size bir mesajı olsun.
Evet, anda şifa enerjisi çalıştırsın arkadaşlar. Görmeniz gerekeni görmeniz, duymanız gerekeni duymanız için kartlarımı açıyorum. Evet, geçmiş yaralar. Ah, çok güzel geldi arkadaşlar. Gerçekten hep <laughs> evlilik teması üzeri, teması üzerine geldi. Şimdi e, aklınızdaki kişi arkadaşlar e, geçmişte belki daha önceki ilişkilerinde veya sizinle olan ilişkisinde e, geçmişte bir tartışmanız, bir durumunuz, bir ayrılığınız söz konusu olmuş olabilir. E, ama sanki daha çok böyle geçmiş ilişkileriyle alakalı gibi hissediyorum. Bir takım yaraları var. E, ve dönem dönem bu yaraları e, bir şekilde ya tartışmanızdan ya dışsal etkilerden dolayı bir böyle bir kanama, bir üzülme, bir kendi alanına çekilme, kabuğuna çekilme, alanını koruma, alanında kalmak gibi bir takım durumlar sergiliyor olabilir size karşı. Ama sizi seviyor mu dediğimde e, seviyor arkadaşlar. Hatta sizinle gerçekten ileriki süreçler için bir birliktelik, bir evlilik e, isteği içerisinde. E, bu aklınızdaki kişi e, her şeyden önce çok e, paylaşımcı, çevresine karşı duyarlı, çocuklara karşı duyarlı, hayvanlara karşı duyarlı, iyi bir insan. E, yardımlaşmayı seven bir insan. Size karşı da yoğun duyguları var. Bakın arkadaşlar mesela gördünüz mü? Burada bir evlilik teması geldi. Sizinle düşüncesi, gelecekteki düşüncesi bu şekilde. Sadece burada değil, enerji kartlarımız da bunu bakın destekledi. Bir evlilik e, kartıyla enerji kartımız geldi. E, ayrıca hani bunlar da bir yana arkadaşlar bakar mısınız? Bir aile olmak. Yani artık bir aile olunmuş bir aile evi e, görüyorsunuz. Ne kadar güzel, ne kadar sıcak bir ortam. E, bu kişinin size karşı e, bir sevgisi var arkadaşlar. Sizi sevdiği kesin. Hatta hep yani belki böyle ara ara denk geliyor ama bu kişinin size karşı tensel anlamda da yoğun bir istek ve yoğun bir çekim içerisinde. Özellikle geçmişte çok yoğun bir şekilde yaşanmış bu arkadaşlar.
E, sizi son derece olgun bir insan olarak, olgun bir kadın, olgun bir karakter, hayatımda olması gereken bir insan, nerede nasıl davranmasını e, gerektiğini bilen, e, davranışlarıyla, hareketleriyle e, ya hanım bir insan, hanım bir e, kadın, hani e, ve son derece güzel, çekici, alımlı e, şeklinde ve sizi gerçekten sevdiği gibi sizinle bir birliktelik kurma isteği, birlikte olma, evlenme isteğinden öte arkadaşlar e, bu kişi böyle hani e, gece yatağa girdiğinde, başını yastığa koyduğunda hem sizi düşünüyor hem de böyle hani sürekli ellerini açarak sizinle olan ilişkisinin devamı, sizinle birlikte olabilme, sizinle karşılaşmış olabilme, onun hayatında olmanızla ilgili bir şükür enerjisi çalıştırıyor, dua ediyor. E, tabii ki ara ara böyle bir sıkıntılar söz konusu oluyor arkadaşlar. Buraya da birkaç tane bu yönde kartımız geldi. Bazen şey oluyor, belki de bu daha yaşanmamış olabilir. Sonuçta şunu da söyleyeyim. E, bu kolektif bir açılım. Tabii ki herkes bunu yaşamayacak ama kolektifin bir kısmında arkadaşlar e, bu kişiyle belki biraz bir sıkıntılar olabilir. Belki bu e, sizin ona göre fazla e, olgun olmanız, e, belki o sizin kadar e, daha olgunlaşamamış olabilir. Bundan dolayı bir belki sıkıntı durumu söz konusu olabilir arkadaşlar. Ya da e, aile büyüğü olan bir kişi, ailede hem e, yaş itibariyle büyük hem sözü geçen bir insan, babası olabilir, yani amca olabilir, ailenin en büyüğü olabilir yani yaş itibariyle de. E, bu kişi arkadaşlar e, belki bir karar e, aşamasında onu engelliyor olabilir. E, çünkü çok sert söylemleri var bu aile büyüğünün, e, hem ona yönelik hem bu ilişkiye yönelik çok sert bir çok sert söylemleri var. E, bu kişi büyük bir ihtimalle de arkadaşlar e, Kova, İkizler, Terazi burcundan biri ya da yükseleni bunlardan biri olabilir. E, ama bu söylem şöyle olma ihtimali yüksek. Yani e, sizinle, sizin karakterinizle, sizin yapınızla alakalı değil ya da aşkın, aşk yaşadığınız aşkla da alakalı olmayabilir. E, bu daha çok böyle sanki hani parasal konularla ilgili, e, belki bu kişi daha çalışmıyor olabilir ama çalışmadığı halde bir işinin olmadığı halde ya da bir düzeni olmadığı halde bir evlilik planı yapıyorsa bu insan, bu aile büyüğü e, o anlamda belki bu kişiye karşı sert söylemleri olabilir arkadaşlar. Kartlar genelde o yönde anlatmış. Ama e, bu kişi tabii ki bu sorunları aşma, e, sorunları yenme anlamında e, Parasal anlamda bir başlangıcı var arkadaşlar. Yani uzun zamandır bir iş yerindedir e, ya da bir iş başvurusunda bulunmuştur, bunu bekliyordur, e, bir iş kuracaktır, onunla ilgili belki evrak, belki e, devam eden e, prosedürler vardır, bunlar aşılacak. E, ya da işte ekonomik olarak iş yerinde bir parasal daralma söz konusuysa bunlar aşılacak. Yani dediğim gibi bu kolektif açılım, bunlar daha çoğaltılabilir. Ben birkaç örnek veriyorum size. Siz bunları kendi senaryonuza göre arkadaşlar e, hayatınıza yerleştirin. Bu tip sıkıntılar e, görünüyor. Ama bunlar da e, tabii ki arkadaşlar aşılacak ama aşılması biraz zaman alacak. E, bu sıkıntılardan dolayı e, hayatınızdaki ya da aklınızdaki kişi biraz e, az önce de anlattım, e, birbirini destekler şekilde gelmiş kartlar. E, biraz belki geçmişteki e, kararlarıyla şimdiki kararlarını biraz böyle bir gözden geçirecek. E, duygusal anlamda biraz duyguları incinebilir, biraz rahatsız olabilir bu söylemlerden. Bu arada eğer sizinle de ilgili bir takım e, sıkıntıları varsa, işte sizin ondan daha olgun olmanız ya da sizin işte belki siz de bu parasal anlamda e, biraz ona hani e, olsun artık, düzelsin artık ki sonrasında bir evlilik gel- gelmesi için sizin de bu yönde söylemleriniz varsa arkadaşlar, e, bu aralar biraz belki e, duyguları incinebilir. E, biraz kendi içine kapanıp e, kendi alanında kalabilir arkadaşlar. Kendi içine dönebilir. Böyle bir durum gözüküyor. E, ama sonuç itibariyle şunu söyleyebilirim. E, tabii ki e, hiçbir yol çok böyle e, sıkıntısız, e, sıkıntı olmadan, darlık olmadan, engebe olmadan e, gitmek mümkün değil. Zaten hayatın akışına bu ters. Tabii ki böyle dönemsel dönemsel hayatımızda, ilişkimizde, iş yerinde ya da maddiyatta kendi işi ile ilgili, e, yani kendi işini yapanlar için söylüyorum. Tabii ki sıkıntılar söz konusu olabilir. E bunlar hem e, özel hayatımıza da yansıyor. E, dolayısıyla da bu kişiyle ilişkiniz bu anlamda e, biraz etkilenecek. E, şu an bunu bu durumu yaşayan bir kesim var. Daha yaşamamış, yaşayacak olan bir kesim var kolektifin içinde arkadaşlar. Ama e, bu sıkıntılar e, gerçekten aşılacak. Aklınızdaki kişi, hayatınızdaki kişi e, kesinlikle sizi seviyor. Hani bu sevgiyi, bu aşkı e, bir adım daha öteye, öteye götürüp bir evlilik, yani diyorum ya arkadaşlar, bakar mısınız? Yani üç kart e, ne kadar güzel, yani birbirini destekler şekilde geldi. Görüyorsunuz işte, gösterebildim mi?
Bakın aile odası, yani evlilik, bakın evliliği temsil eden parasal anlamda bir bolluğun, bereketin geleceğini simgeleyen kartlarımız bir açılımda üçü aynı anda geldi. Ki bu zaten parasal sıkıntıların aşılıp sonrasında bir mutlu bir evlilik kartı arkadaşlar gelecek kartında çıktı. E, tabii bu dediğim gibi kolektif bir açılım. Herkes aynı zamanda yaşam, yaşamayacak bu durumu ve herkesle de uyumlanmayacak. E, ama sonuçta bir aile olacaksınız arkadaşlar. Yani çok sıcak bir yuva. Gerçekten hani bunu hissedebiliyorum. Çok sıcak bir yuva gördüğünüz gibi e, kurulacak. Biz e, kartlarımıza e, seviyor mu diye sorduk. E, kartlarımız kolektifin bir kısmı için hani sevgiden öteki bir e, gelecek adımı da bize söyledi. E, hatta kolektifin bence büyük bir kısmı bu şekilde sonuçlanacak. E, çünkü birçok yani enerjisel akış o kadar yoğun bir şekilde etkilemiş ki kartları, birkaç tane e, birbirini destekler, aynı yola çıkacak, aynı kapıya çıkacak kartlar aynı anda geldi arkadaşlar. E, peki size ne söyler ona bakalım. Şimdi dedik e, arkadaşlar, biliyorsunuz burada e, geçmişte yaşadığı bir takım sıkıntılar, e, belki sizinle de hani hep söylüyorum kartlar uyumlu ama güzel bir e, enerjisel akış da söz konusu olduğu için bunu çok rahat hissedebiliyorum. E, geçmişteki bir takım yaraları sizinle konuşunca da kanıyor olabilir dedim e, açılımın başında hatırlarsanız. Bakar mısınız? Yani konuşturma kartı ne kadar uyumlu geldi. Kıskançlıkların beni üzüyor ve öfkelendiriyor. Arkadaşlar hatta bir kısım için gelecekte bir sıkıntı e, diye de anlattım. Büyük bir ihtimalle belki daha önceki ilişkilerinde de bu tür e, durumlar yaşadıysa arkadaşlar, e, belki de psikolojisinde çok derin izler bırakmış olabilir bu. E, hatta bir travmaya kadar e, dönüşmüş bile olabilir. Tabii bunu herkes için söylemiyorum. Yine dediğim gibi bu kolektifin bir kısmı için geçerli arkadaşlar. Ve sizinle de bu sıkıntıları yaşıyorsa geçmişteki o izler, yaralar yeniden kanıyor. O zaman işte arkadaşlar kendi içine kapanma, belki kendi içindeki o duyguları tartmaya kadar gidiyor arkadaşlar. Varsa kolektifimizin içinde böyle yapanlar, bu size bir mesaj olsun. Ee, kıskanma işini e, bence biraz şey yapalım, törpüleyelim. Zaten bakın e, ne dedi? E, sezgilerinizi dinleyin. Sonuçta e, tabii ki kolektifteki güzel arkadaşlarım da bunun çok doğru olmadığının farkında ve dolayısıyla da sezgilerinizi dinleyin dedi sevgili arkadaşlar.
E, kartlar çok güzel geldi zaten. Enerjisel akış da çok güzeldi. E, bugün bu açılımla ilgili anlatacaklarım bu kadar. E, lütfen kanalıma abone olmayı e, ve bu tarottaki alver dengesinin korunabilmesi için, kehanetin yerine ulaşabilmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Açılımlarımı abonelerime yönelik enerjiyle açıyorum arkadaşlar. Beğenme butonunu tıklayın. Size uyan, uymayan, hangi konularda açılım istiyorsanız e, ve benimle etkileşim halinde olmak isterseniz her, her zaman söylüyorum, bu etkileşim mutlaka kartlara da yansıyacaktır. Ki enerjisel akışın çok güzel olduğunu düşünüyorum. Hem birbiriyle uyumlu hem benim hissiyatım olarak görüyorsunuz. Hemen hemen her açılımda bu oluyor. Açmadığım kartlarla ilgili bile yorum yaptığımda sonraki kartlar gerçekten bunu destekler şekilde geliyor. Ee, sizden e, ricam bu şekilde üye olmanız, e, beğeni butonunu tıklamanız. Ayrıca ben hani e, kolektif bir açılımdan öte e, kendime özel bir açılım istiyorum diyorsanız zaten videonun altında iletişim numaramız var arkadaşlar. Bizimle iletişime geçe, geçebilirsiniz o numaradan. WhatsApp üzerinden bizimle iletişime geçebilirsiniz. Ee, sevgiyle kalın, aşkla kalın. Ee, anda şifa enerjisi çalıştırsın ve bu enerji sizi, sevginizi sarıp sarmalasın diyorum arkadaşlar. Ve hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.